Hızır'ın hali gözümün önünden hiç gitmez Antoine. Nasıl istedim ondan sarılıp kucaklaşmayı. Ama olmadı.
Elimi uzatıp kurtaramadım ağamı. İçim yana yana döndüm buraya.
Biz nasıl kavuşacağız Oruç'a?
Girişeceğimiz ölüm kalım cenginde kafirin zulmüne galebe çalmayı bize nasip eyle ya Rabbi. Amin.
Amin.
İyi ki vaktiyle vefat etmiş baban. Yoksa bu yaptıklarını görseydi kahrından ölürdü.
Yarın adayı alacağız elinizden. Sonra da hepinizin kellesini.
Oruç ağanızı ben esir ettim ben. Askerlerinizi de ben öldürdüm.
Takas falan yok. Size Oruç'u teslim etmeyeceğiz.
Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı özetsiz yeni bölümüyle yirmi dört Mart Perşembe günü T R T bir'de.